Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine aldım ve yine oynayacağız. <laughs> Başlık biraz komik olmuş olabilir. Komikten ziyade daha doğrusu saçma olmuş olabilir. Gerçekten ben yeni gelen şampiyonların hepsinin bozuk olduğundan dolayı oynamak istemiyorum. Şu an Arlott var, çok bozuk olan. İşte onları oynamak bilmiyorum, çok sıkıyor beni. Piklerimiz çok kötü oldu valla. Troll pikler. Karşım pikleri de çok <laughs> iyi diyemem. Tank yok, bizim takımda da 3 tane şey var. Support var. Vurma kankam, aynen. Karşının ormancısı da Alice. Hey yavrum hey. Oğlum bunlar ne yaşıyor? Aha, bizimkiler vallahi kill verdiler. Şimdi hemen şuradan şunu yapmak istiyorum. Şu pençeyi de atacağım. Şu internetimi de açayım da MS neden geliyor bilmiyorum. Şimdi yine ilk defa oynuyorum. Yalan yok arkadaşlar. Bir kere <laughs> oynamıştım. O da Valentino almıştım. Çocuğun direkt ultisine şey yapmıştım. Öldün kankam. Yetişemedik. Neyse güzel. Kill'imizi aldık ve kaçalım abi şimdi buradan. Aha. Yok, ölmedi. Yapacak bir şey yok. Ya orada skill'lerimi kullanmak istemedim açıkçası. Kule yine aldığımda. Sonra ölmeyeceğini fark edince <laughs> vazgeçtim kankam. Kaç bence. Öleceksin yoksa.
Savaşmayı bırakmak.
Lan oğlum. Adam çok şey yaptı ya.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir.
Bunlar niye böyle iki koridor oynuyor? Bu ne oğlum ya? Ultimin gelmesini bekliyorum.
Ne olursa olsun asla şimdi benim sıram.
Güzel. Al işte ya. Oğlum o ne ya? O cana kaçma ya.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye
Güzel. Tamam. O canla kaçmaları valla çok zoruma gitti. Abi ben kesin buraya zorlayacağım, öleceğim değil mi?
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Bir kill alırsam bir tane. Kule alt çimene skillimi kullanıp girdiğim için çimin içinde skillsiz kaldım. Ve öldüm. Hak ettim ölmeyi ya.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Şimdi aşağıda da bu çocuk var. Bu çocuk bizi doğrayacak. 2400'e yakın farmı var. İşimiz yaş valla. Arkadaş. Franco ölme. Öldü.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Gel beraber seni de alalım. Kanıksamış almayı düşünüyorum açıkçası ama hasardan da feragat etmek istemiyorum. Hasarımın düşmesini istemiyorum açıkçası. O yüzden mecburen arkadaşlar kanıksamış olmadan devam edeceğim. Boyut bu şekilde. Amblemi de bu şekilde. Global bir oyuncudan buldum. Hiç bilmiyorum yine ne çıkıldı. Yani ortalama itemleri biliyorum ama al işte. Yanlış yaptım, pardon arkadaşlar. Öldüm. Kardeş.
Kalbinin içine bak. Ben orada olabilirim.
Ya W basmadım yanlışlıkla ya, özür dilerim. Benim hatam, çok büyük bir hatam. Güzel, eline sağlık. Hala çözemedim <laughs> karakteri. Aha. Eyvah eyvah. O çok güzelsin. Ulti atmış la. Kankam yapış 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 yapış. Sülük gibi yapış. O da bir tane W koyar da kaçar diyecektim. Aynı o şekilde oldu ama mid de gitti bizim herhalde. Yok arkadaş. Kardeşim sal beni. Sen nasıl kaçabiliyorsun oğlum oradan ya? Ya nasıl benim o kızlarımdan <laughs> kaçabiliyorsun? Çok hızlı yapmadığım için muhtemelen öyle kaçabildi. Frank hasar mı kasıyor? Yo. Bizim iş zor arkadaş. Oğlum bari biriniz büyü falan kasın da. <laughs> Hasar vurun. Adamın farma bak. Boş oynuyoruz bu arada. Kaybedeceğiz muhtemelen de. Yapacak bir şey yok. Neyse. Zırh vermeden devam edelim. Pikleri tanki.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Şimdi aşağı Aulus falan gelirse kesebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Kesemem muhtemelen.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Ulti atmayacağım bu çocuğa. Güzel, eline sağlık.
Korkuyu hisset.
La oğlum öl la. Ha. Can bas kardeşim. Aulus gel tokatlayacak şimdi ulan. Hiç kimse de Ayaz yok herhalde daha. <laughs> Kimse Ayaz'ı bitirememiş muhtemelen. Şuna baksana, bir tek Franco bitirmiş. Güzel. Aha. Tek attı vallahi. Oğlum Layla oyna la. Öldün Layla. Bari yakın ol durun, adam sana can bassın oğlum, o ne ya.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Güzel. Bu da bittiğine göre bir tane bitmeyen savaş alalım. Şöyle gelin abim.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Şimdi benim sıram.
Kaç abi. Kaç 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 kaç. Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Sonra çakılı kalın. <laughs> Kaç abi kaç. Ultim yok, hiçbir şeyim yok. Oraya devam etmeyelim. Kaç abi.
Umutsuzluk
Bakın geri çekil atıyorum arkadaşlar.
bir şey mi?
Gelirsem öleceğim. Hasarım yok şu an. Ya hasarımı daha doğrusu tahmin edemiyorum. Güzel. Oynadığım bir şampiyon <laughs> olmadığı için daha doğrusu hasarını bilmiyorum karakterin. Nerede ne kadar hasar vurur onu bilmiyorum. Ki zaten fark ettiyseniz komboları falan yaparken çok yanlış yapıyorum. Sizlerle birlikte <laughs> yine öğreniyorum. Ama güzelmiş lan, niye bu zaman kadar oynamamışım? Hı hı. Çok güzelsin. Hadi oğlum. Sakın. At ultiyi. Bilerek pençe attım da kalkan gelsin takım arkadaşıma. Ölmesin dedim de. İyi bari kestiler.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Güzel. Of, adamın hepsi yukarıda. Benim farmım gayet iyi. Karşı bir tek alt kasmış. O da çocuk. Alt koridor boşladı ana. Güzel. Neredesin? Gel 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 gel. Kardeşim bana bir can verir misin? Ulan herkes ölmüş bizim takımdakiler ya. Florin falan olsaydı bir can baslardı da. Ölmüş çocuk. Yine takımın bütün yükü bende. Valla bilerek seçmiyorum arkadaşlar. Her maç böyle oluyor. <laughs> Ben de anlamıştım. 4-5 maç böyle oluyor. Bir tane maç böyle kolay geçiyor. Takım arkadaşım böyle yam yam gibi oynuyorlar. Bu sefer de ne oluyor? Zevki çıkmıyor şeyin, videonun. Eziyorsun. Ezdikten sonra bir anlamı kalmıyor ki.
Şimdi benim sıram.
Güzel. Güzel. Güzel, Allah bereket versin. Bakın yine WQ yapamadım. Bir tane umutsuzluk ver abi. Şu alt koridoru ittirelim.
Kaç abi buradan, kaç kaç kaç. Oğlum biraz oynasın. Şu Layla biraz kassa. Gerçekten çocuk güzel oynuyor açıkçası. Öyle turşu birisi değil. <laughs> Ama ne bileyim. Şimdi onun da bir şey yok ki. Karşıda çok bozuk şampiyonlar var. Bakın biz burada oynuyoruz da gerçi görüşümüz falan var. Allah. Güzel. Franco, lan bir fizik ulti at Franco. Bir şey yap. Gençler çıkmanız lazım. Al işte ya. Gençler beni satma ama. Satma kardeşim. Satma. Oğlum Franco ya. Vur. Aha. La vur. <laughs> Kardeşim bir tane ulti at. Of. Gitti, zorladım. Bak bu da ölecek şimdi. Güzel. Fiske atmam <laughs> ne kadar doğru. Valla şu takım arkadaşlarım biraz beraber oynasak kazanırız ya. Ölümsüz oluruz lan fight'ta. Vallahi ölümsüz oluruz ya. Şimdi oraya araya girsem çok bana direkt W basacak. Sen ne kaşınıyorsun ki? Tamam çık. Menzil yetişmedi. Güzel. Şimdi bu 6 falan almak istiyorum. Şu mutsuzluğum biterse çok güzel olacak.
Yalnızca ben karar veririm.
Dur bakalım. Yine kapı pencere açık arkadaşlar. Kusura bakmayın gelen gürültüden dolayı.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Dolayı yukarı gitmiş. Ben de çimende falan base atıyor atı sandım da. Atmıyormuş, güzel. Bu da güzel. Bir tane ölümsüzlük ver. Son item artık. Oğlum biz dakika 12 olmadan girdik ona ya. Bir şekilde fayda etmeyecek ki canım benim. Üst koridoru açmamız gerekiyor. Üstten hiç koridor açmamış. Hı, güzel. Çocuğa iki tane vurdum la. Bu da gelirse direkt ölür. <laughs> Harbiden bak. Al şunu. Tamam öyle o doğru doğru bizi bir yere kadar işler. Hop. <laughs> Oğlum çok iyi lan. İşte bu ya bak, toplu oynarsak kazanırız abi. Gerçekten toplu oynarsak kazanırız ya. Kesemezler bizi. Baksana 3 <laughs> tane supportuz.
Bir tek Estes yok ya. Estes olsa var ya tondan yemez yemedim. Hayatta ölmeyiz. Fightlarda falan. İşte benim ultim yok. Ulti olmadığı zaman da içeri girmek de istemiyorum açıkçası. Güzel, tamam. Çık şimdi Layla. Şimdi ben koridorun, kulenin altına girip birisini kesersem çok güzel olur. Oy, aha. Aslanım işte oyun bitti. Güzel be. Aferin lan Franco. Bir de şu ölümsüzlük biterse 1200 gold olursa tadından yenmez vallahi. O zaman gelsen şöyle. Hadi güzel lan, tam zamanında. Oğlum çok güzel lan karakter. <laughs> Bak yemin ederim. Aha. Evet Franco. Evet oğlum Franco biliyor abi ya. Ama can basla. Tüh. Yeterli olmadı can bastı da. Gel gel mide gel oğlum. Şunu sat. Ne alacağız? Canımı fullemem gerekiyor. Gerçi takım arkadaşım oynasam <laughs> fullenir oğlum, niye oynamıyoruz? Ben kuleye vuruyorum abi. Bunun menzilinden çıktım. Güzel. Güzel. Lan kuleye vur lan, şu kuleye vur. Kuleye vur, tamam bitti. <laughs> Bunun üstüne bir an oynayayım. Bilmiyorum, bakalım. Vur kule de. Hani çok uzun oynamasın. Bir hemen hasar tablomuza bakalım, ondan sonra direkt şeye geçelim. Diğer maça geçelim. Diğer maçtan önce daha hiçbir fikrim yok. Güzel, 13.5 MVP yakalamışız. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınız. %40, 107 hasarla oynamışız.